Cumhuriyet Halk Partisi grup toplantısını, kapalı grup toplantımızı bugün genel merkezimizde Sayın Genel Başkanımızın başkanlığında ve yönetiminde gerçekleştirdik. Toplantıda referandum sürecinin bugüne kadarki kısmı değerlendirildi ve bundan sonrasına ilişkin olarak da daha önce başlangıçta yaptığımız bir toplantının devamı gerçekleştirildi. Amaç ortak söylemin e, bir kez daha gözden geçirilmesi, bugüne kadar yapılan çalışmaların sahada ne sonuçlar doğurduğunun irdelenmesi ve buna yönelik olarak bundan sonraki süreçte kullanılacak ortak söylemle ilgili bir çalışma yapıldı. Bu konuda ilgili uzman arkadaşlarımızın yarım saati aşan kırk dakikayı bulan bir sunumları oldu. Daha sonra Sayın Genel Başkanımızın değerlendirmeleri, milletvekillerimizin katkıları ve e, şu anda da kapanış noktasındayız ve e, Sayın Başkan bir değerlendirme konuşması daha yapıyor. E, bugün Cumhuriyet Halk Partisi olarak nereden başladık, buraya gelene kadar hangi söylemleri kullandık, hangi mesajları vermek istiyorduk, sahada nasıl algılandı, neleri doğru yaptık, neleri yanlış yaptık, o konuda bir e, sunum ve e, değerlendirme yapıldı. Açıkçası hem Sayın Genel Başkanımızın hem de meseleyi izleyen uzmanların, profesyonellerin değerlendirmesi, e, taslağın meclise sunulduğu andan itibaren C H P Meclis Grubu'nun komisyonda, mecliste ve sahada yaptığı çalışmaların hem rakamlara hem de moral üstünlük olarak çok önemli bir katkı sağladığı, geride olunan anketlerde ileri geçilmesinin, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik olarak sorulan sorularda Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili sahadaki seçmenin C H P'nin dilini çok olumlu bulduğunu, yapıcı bulduğunu, umut verici bulduğunu değerlendirmesinin, yapılan odak grup çalışmalarında vermek istediğimiz mesajların yüzde seksen beş seksen yedi oranında seçmene karar vereceklere geçtiğiyle ilgili değerlendirmeler bizi memnun etti. Bu konuda milletvekillerimizin genel olarak toplu halde sahada yaptıkları çalışmalar konusunda da e, sahadan gelen bildirimlerin olumlu olduğu raporlandı. Bu konuda Sayın Genel Başkanımız grubumuza ayrı ayrı tüm milletvekillerimize teşekkür etti. Elbette ufak tefek aksaklıklar, özellikle bugünkü medya düzeninde bir takım manipülasyonlar oluyor. Onlarla ilgili değerlendirmeler, bu konuda bundan sonra yapı olabileceklerle ilgili e, değerlendirmeler oldu. E, bugüne kadar bu noktada işin bizim açımızdan önemli bir eşiğinde olduğumuz bir yerde bugüne kadar çok iyi gelindiği, doğruların tekrarlanacağı, yapılan ufak tefek yanlışlardan uzak durulacağı ve bundan sonraki süreçte de e, bugüne kadarki performansın bir benzerinin artarak devam etmesi gerektiği özellikle vurgulandı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin meseleyi bir parti meselesi değil, bir memleket meselesi olarak ortaya koyması, Bayrak olarak Türk bayrağını ve ortaya koyduğu tüm argümanlarda ortak geleceğimiz açısından tehlikeleri söyleyen ama negatif bir dil kullanmayan ve eğer hayır çıkarsa toplumdaki kutuplaşmanın ortadan kalkacağı, bütünleşmenin devam edeceğine yönelik, bunun bir toplumsal kucaklaşma olacağına yönelik bugüne kadarki C H P'nin e, dile getirdiği samimi söylemlerin seçmende müthiş bir karşılık bulduğu söylendi. E, aldığımız anket sonuçları sizler de görüyorsunuz. E, geriden gelip öne geçmiş durumda. E, bu değişikliğe hayır diyenler ve Türkiye'nin kutuplaştırılmasına hayır diyenler, ama çok umut verici bazı rakamlar okuduk. E, bugüne kadarki söylemlerin etkisi ve bundan sonra e, bizi dinleyen seçmendeki, kararı evet olan seçmendeki yumuşayan çok ciddi bir kitleden bahsediliyor. E, bu konuda e, yapıcı söylemlere, güler yüzlü kampanyaya, genç bir kampanyaya devam edecek Cumhuriyet Halk Partisi. Bunun dışında tabii çok fazla teknik detay kullanacak söylemlerle ilişkin milletvekillerimize yapılan bir sunum var ama o detaylara girmemeyi şöyle doğru buluyoruz. Elbette e, samimi bir kampanya ama karşı tarafı da görüyorsunuz. Bir taktik savaşları şeklinde de geçtiği çok açık. Cumhuriyet Halk Partisi'nin taktiği ne diye kimse bakmasın. Taktiği şu: güler yüz, içtenli, içtenlik, samimiyet, inandığını savunma, savunduğunun arkasında durabilme konusunda. Bundan sonra taktiğiniz neydi diye bakmayın. Sahada oynanan güzel futbolla e, Cumhuriyet Halk Partisi centilmence mücadeleyle, güler yüzüyle haber olmaya ve milletvekilleri sahada bugüne kadar sürdürdükleri yapıcı tavrı sürdürmeye devam edecekler. Sorunuz var mı arkadaşlar?
Seçim şarkısı, kampanya şarkısı belli oldu mu?
Ee, şöyle, tüm Türkiye'nin ezberinden hep bir ağızdan söyleyeceği bir kampanya şarkımız var. Şarkı e, duyulduğunda herkesi mutlu edecek ama bu işin sürpriz tarafı, bu işin merak uyandıran beklenti yönünü zedelemek bana düşmez tabii. Ama bunu e, birkaç haftalık bir süreçte e, bir e, bütün Türkiye'yi mutlu eden ve seksen milyonun parti ayrımı olmadan hep birlikte söyleyeceği bir şarkıyı hep birlikte kendimizi söylüyor bulacağız. Onu ifade edebilirim.
Amasya programı belli oldu mu efendim?
O konuda e, teknik detayları genel merkezimiz ve örgütlerden sorumlu genel başkan yardımcılığı sizlerle paylaşacak. Bir taslak var ama e, bütün detaylar kesinleştikten sonra paylaşılacak.
Efendim bir bayrak krizi yaşanıyor. E, Devlet Bahçeli evet vereceğiz dedi ama e, bu krizin ya da buna benzer krizlerin bu önümüzdeki kırk beş günlük süreçte bu kampanyayı nasıl etkileyeceğini düşünüyorsunuz?
İçinde bulunduğumuz durum, Türkiye'nin fiili durumunu anayasaya yazalım. Birileri anayasaya uymuyor, biz bunları anayasaya yazalım denilen fiili durumun ne olduğu ortada. on altı Nisan günü vatandaş bunlara evet mi diyecek, hayır mı diyecek, ona karar verecek. Ben e, bu süreçte e, Sayın Devlet Bahçeli'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerlendirmeleri yüzünden bir şey söylemek istemem. Bu soruların muhataplarına soruldu. Cevabın aranacağı yerler Sayın Cumhurbaşkanı ve Başbakan'dır. Ee, şöyle bir şey görülüyor. on altısına kadar aramızdaki derin ayrılıkları göz önünde tutmayalım. Aman kimseler durmasın. Evet, çok ciddi bir çatlak, çok ciddi bir fikir ayrılığı var. Geçmişte birbirlerine söyledikleri ortada. Bugün bu meselede nerelere düştükleri ortada. Ama çatlamış olan bu karpuzu on yedisine kadar kucakta götürelim. on yedisinden sonra ne olursa olsun biz istediğimizi alırsak e, böyle bir ikircikli tavra, böyle bir çelişkiye vatandaş on altısında da hayır der. Yoksa e, kimin ne yaptığının belli olmadığı, taban tabana zıt olanların aynı söylemleri çok e, birbiriyle çelişen argümanlarla savundukları bu süreçte evetçilerin bu eveti birlikte taşımaları gerçekten zor görülüyor. Nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan çelişki. Biz neyi savunduğumuzu biliyoruz. Parlamenter sistemi, demokrasiyi ve e, sistemin bir gücün bir yerde toplandığı değil, paylaşıldıkça vatandaşın kendini güvende hissettiği bir sistemi savunuyoruz. Bir yolculuk var Türkiye'nin, bir umuda yolculuğu, bir zenginliğe yolculuğu, bir demokrasiye doğru yolculuğu var. Bu tren bin dokuz yüz yirmi üçte kalkarken camından Atatürk'ü selamlıyorduk hep birlikte. Bu yolculuk devam ediyor. on altısında demokrasi treninden inelim ve baş, parlamenter sistemden başkanlığa geçmiş olan, isimlerini bile saymakta zorlandığımız Sahra Altı Afrika ülkeleri ve Orta Doğu ülkeleriyle aynı istasyonda buluşalım diyenlere vatandaşın hayır diye demesini ümit ediyoruz. Bunu savunmaya devam edeceğiz.
Özgür Bey, dün e, Sayın Başbakan grup toplantısında tek adam, sizin tek adam vurgunuz üzerine e, Genel Başkanı kastederek senin keyfin için iki Cumhurbaşkanı, iki Başbakan mı seçeceğiz? E, çok istiyorsan sen C H P'nin başına ikinci bir genel başkan seç dedi. Bu tartışmaya ilişkin bir değerlendirmeniz olur mu acaba?
Bundan bir ay öncesine gidelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu sistemde bu yapılan değişiklikle ilgili rejim değişikliğinin iddiasının en temelinde bunun bir tek adam Ve tek kişiye verilen kontrolsüz yetkilerin içinde bulundurulduğu bir rejim değişikliği olarak söylemiştik. A K P sürekli bunun bir tek adam rejimi olmadığını iddia ediyordu. Ama yaşadığımız sürecin sonunda artık bunun tek adam olmadığını savunmak mümkün olmayınca dönüp evet bu tek adam ama bunun iyi yönlerini size söyleyelim ve bunu kabul ettirelim noktasına doğru geldiler. Bu ilk başta seçmenlerine doğruyu söylemedikleriyle ilgili bir itiraf zaten. Bundan sonraki süreçte A K P bu tek adamı seçmenine tahakkümle, seçmenine biat et. Biz tek adamı savunuyoruz, evet başta değil dedik ama seni inandıramadık. Ama bunu biz istiyoruz, vereceksin diye bir tahakküm ve baskı kurmaya çalışıyor. Biz bunun Adalet ve Kalkınma Partisi seçmeninin zihninden ve vicdanından döneceğine inanıyoruz. Sayın Başbakan'ın grup toplantısında iki cumhurbaşkanı, bir cumhurbaşkanı var parlamenter rejimde, bir başbakan var. Başbakanı ortadan kaldırmak isteyen, attığı imzayla kendisinin imhasını teklif eden kendisi. Biz başbakan sayısının arttırılmasını, cumhurbaşkanı sayısının arttırılmasını söylemiyoruz. Bunu böyle bir imayla çözeceğini ummak, vatandaşın aklıyla alay etmektir. Biz siyasi muhataplarımızın daha tutarlı, daha ayağı yere basan e, iddialarda bulunmasını, bir eleştiri yöneteceklerse böyle eleştirilerde bulunmasını öneririz. E, bugün bizim bir cumhurbaşkanı, iki cumhurbaşkanı söylediğimizi iddia etmek, bizimle de vatandaşla da alay etmektir. Oysa ki biz kendisini imha eden bir başbakanın çaresizliğini, tutarsızlığını ve sadece ve sadece içinde bulunduğu bir biat anlayışından dolayı varlığını inkar etmesini eleştiriyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne iki genel başkan gibi e, teklifler de gerçekle bağdaşmayan ve başbakanın argüman üretmekte ne kadar çaresiz olduğunu gösteren bir yaklaşımdır. E, tartışma o değil, tartışma başbakanın kendini imha eden bir teklife imza attığı, şimdi bu imzasını savunacak kanıt, argüman, söylem geliştiremediği gerçeğidir.
Efendim raporlar sunuldu dediniz. Sempatik güler yüzlü bir kampanyadan bahsettiniz. Başta kararsızlar e, AK Parti ve M H P tabanında e, bu anlamda yani hayır hayır değil ne kadar bir kayma olduğu, ya bu konuda bir rakam var mı bizimle paylaşabileceğiniz?
Şöyle söyleyebiliriz. iki ila dört puan geriden başladığımız bir mücadelede dört puan civarında bir önde olduğumuzla ilgili çok sayıda araştırma geliyor. Ama esas buradaki sorun ki ilk başta bundan bir buçuk iki ay önce kesin hayırcılar olarak kendisini, kararım kesin değişmez diyen hayırcıların şu anda sayısı ciddi şekilde artmış ve yüzde kırk ikiler noktasında. Kararım değişmez, kararımı verdim diyen. Oysa bir ay önce kararımızı verdik diyen ve kesin evet diyeceklerin bugün sorulduğunda yirmi sekize düşmüş olması. Rakamlardaki değişim e, kesin evet kararını ifade etmesine rağmen bir ayda Bu konuda bilgilendikçe, dinledikçe, aklı selimle düşündükçe fikir değiştiren ve bir ay öncesinde kesinlikle evet üzerinde konsolide olmuş kitlede bir kırılma ve bir yumuşamadan bahsediliyor. Kararsızların hayıra yönelik dağılımı kadar buradaki farklılaşma son derece önemli. A K P'nin çantada keklik gördüğü ve üzerinde hiçbir şey söylemediği, ne dersek kabul edeceklerini varsaydığı seçmenin dahi demokrasiden, umuttan ve önümüzdeki süreçte bir tek kişi kararının hatalı olması durumu ile ilgili endişelerinden dolayı fikir değiştirmeye başlaması çok umut verici. Biz bir ay öncesi göre çok bir ay öncesine göre hem sayısal olarak hem moral olarak çok daha güçlü hissediyoruz kendimizi. Ee, yukarıdaki toplantının tablosu devre arasına geride başladığı bir maçta devre arasına önde girmiş olan ve her dakika daha iyi futbol oynayıp birbiriyle dayanışması artan bir ekibin işler yolunda gidiyor, aman hata yapmayalım, biraz daha bu konuda moralleri yüksek tutalım dediği ve hem kendi taraftarından destek gören bir takımın karşı tribün tarafından da alkışlanmaya başladığı bir süreci yaşadığımızı görüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi bu meseleyi bir parti meselesi olarak görmüyor. Türkiye'nin geleceği olarak görüyoruz. Sahadaki iki takımın birleşiminin milli takım olduğunun farkındayız. Biz kendi takımımızı bir kenara bıraktık. Milli takımın başarısı için tüm stat'tan destek bekliyoruz. Teşekkür ederiz arkadaşlar.